Biraz yukarı doğru kaldırayım.
Tamam. Evet arkadaşlar bugün ablamın 20'lik dişini çekiyoruz. Çok heyecanlıyız. Ablam burada ağlıyor. <laughs> Onun anestezini ben yaptım. Umarım uyuşmuştur. Güveniyoruz kendimize. Başarıyla yapacağız. Hadi bakalım.
Göster dişi de.
Ablamın 20'li. Tutayım mı elimi? Bak. Görev başarılı. Heh, tamam geçmiş olsun. Tamamdır. Elimdekileri alayım. Şu an Pınar Hoca beni kar topuna boğacak az sonra. Bilemediğim her soru için. <laughs> Ama bence bayağı bilemiyorum. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Hazırım. Evet. Ama şey böyle sesiniz gelsin o zaman. Şöyle siz.
Şimdi kolay
Ne?
Kondilin yerini göster.
Kandil.
Mandibulada kondil.
Şurada.
Tamam. Tamam. Foramen mentalenin yerini göster.
Ha, şu.
Foramen mentaleler.
Burada değil mi?
Ha öyle değil tabii ki de. O kadar da değil.
Ya.
Peki. Orbicularis oris kası ne işe yarar?
Ha.
Orbicularis oris kası ne işe yarar?
Bu üfleme hareketi miydi? Böyle yapıyorduk. Oh.
Evet dudaklarımızı büzeriz. Evet yine de
Tamam. Eyvah.
Tamam. Oksijenli suyu çekim boşluğuna niye sıkarız?
Ee, yarayı dağlamak için.
Evet, pıhtı oluştursun diye.
Tamam. Tamam. Ya hayır ya.
Ama yine de hak etti.
Çift taraflı.
Spongosel erir mi erimez mi?
Elif, Elif, Elif doğrudur.
Evet yine değil.
Doğruya hocam doğruya da atıyorsun yanlışa da.
Gerçekten beni vuruyorlar.
Ama çok kolay öğrenirse kolay unutur.
Evet.
Tamam.
Aklı.
Peki alveolit hangi sebeple olur? Diş çekim boşluğu neden iltihaplanır?
Hasta orayı şey yaparsa bir şeyler karıştırırsa olur.
Olur. Şeker hastası kontrol altına alamayan diyabette de olur mu?
Olur.
Olur.
Pıhtı oluşamazsa.
Herhangi bir pıhtı oluşamazsa oluşur. Evet ama yine de hak ettin.
Evet. Ya biliyorum.
Peki. Hamilelerde kaçlı hangi aylarda diş çekimi uygundur?
4, 5, 6.
3 6. Evet. Kaçıncı trimester?
2.
Evet. Yine de al.
Bu hikayede yanan ben oldum.
Hamilelerde hangi ilaçları yazabiliriz?
Augmentin parol.
Evet.
Ya.
Havaya kaldı.
ya biliyorum hepsini.
Peki. Profilaksi nedir? Ne zaman yapılır?
Hastaya ilacı veriyoruz.
Heh.
Bir saat sonra yapılıyor.
Diş çekiyoruz bir saat.
Diş çekimi, evet diş çekiminden.
Tamam hangi durumlarda yapılır profilaksi? Normal
Mesela hastanın kalp rahatsızlığı varsa.
kapakçık probleminde.
Kapakçık problemi.
Evet tam bilemedim ama. <laughs> Teşekkür ederiz.
Şimdi klinikten çıktım. Yağmur'umla buluşmaya gidiyoruz. Oh yeah. Yağmur beni özledin mi? Ben seni özledim. <laughs> Çok boş bir şey. Bakın Yağmur beni bekliyor. Birazcık geç kaldım. Çünkü hastayı 25 dakikadır bekledik ve hala hasta gelmedi. Ben en son dedim ki artık çıkıyorum yani bekleyemem. <laughs> Doktor hanım bekliyordu hala ama ben dedim çıkıyorum. Şimdi Yağmur'la buluşacağız. Hadi görüşürüz. Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ben bu işi öğrenemiyorum gerçekten. Olmuyor, yapamıyorum.
Hayır. Yağmur saçını boyatmış. Harika olmamış mı arkadaşlar?
Evet. Evet, birazcık aşağıdan ama olsun.
Yağmur'la buluştuk Starbucks'ta.
Evet. Hem de Bursa'da.
Evet. Haftaya okul açılıyor. Ay, sonraki hafta.
Evet. Sonra, iki hafta sonra.
İki hafta sonra.
Aynen. Ya.
Üzgün müyüz? Hayır.
Değil.
Asla.
Ankara'yı çok özledik.
Evet.
Ya. Okulumuzu seviyoruz. Ne kadar çalışkan insanlarız değil mi?
Aynen o sırada 12 alan biz. <laughs> Öyle. Güzel bir gün oldu. Ama otomat kahvesi olsa daha güzel bir günümüz olurdu bence.
Tamam kahve şart.
Şart.
Ya. Nefes alamıyoruz aslında. Olmuyor.
Harika. Kapıyorum o zaman hadi bay.
Görüşürüz.
Evet çocuklarla birlikte <laughs> buz patenine gidiyoruz. Hava soğuk halimden anlaşıldığı üzere.
Fena insanlar buz pateni yapar.
Aynen. Burada ekip kalabalık yalnız. Şurada Nisa var. Emirhan. Emirhan'ı gösteremedim. <laughs> Kalabalığız. Hava çok soğuk ama. Benim tipimden anlaşılıyor ha Emirhan şurada. Evet donuyoruz. Şimdi metroya bindik buraya gelebilmek için. İki numaralı Kestel metrosuna biniyorsunuz arkadaşlar. Biz Osmangazi'den bindik. <laughs> Yarım saat sürdü. <laughs> Şimdi 2K adlı otobüse bineceğiz. Ve gideceğiz bakalım buz pistine.
Şeyda buradan yarım saat daha gidersen Ankara'dayız.
Evet, ben gidiyorum zaten. Beni çok özlemiş Ankaralı arkadaşlarım. Ekip tamam ya, güzel. <laughs>
Kanalım.
Her zaman şey yapmak istemişimdir.
Güzel güzel. Evet. Arkadaşlar şimdi geldik.
Şeyden YouTube'da kamera arkasındaki en yardımcı insanlardan olan
Evet. <laughs> Emirhan biliyorsunuz ilk videoda, ilk videodaki Emirhan.
İlk videodaki o Emirhan benim.
Hangisi?
Demişti ya İmran'la halledeceğiz bunları diye.
Emirhan ne düşünüyorsun
Ha.
Aa.
bugünlere gelmemde katkım var?
Emirhan işte bak ne ne günlere geldi. Seni hiç bir kere yayınlamadı bak bak görüyor
Ve beni ilk defa ağlıyor.
Ama hiç görüşmedik.
musunuz?
İznik'e gelecekti
Bak bak var ya.
Hiç görüşmedik.
gelemedi.
Ha, ne yapayım?
Allah atmak için demedim ben.
Allah'ım yarabbim kendi kanalımda neler diyorlar. Neyse arkadaşlar geliyorsunuz 1.80'e öğrenci kartınızı basıyorsunuz metroya. <laughs> Bence en önemlisi bu para kısmı. Ücretsiz aktarma yapıyorsunuz. Biz de 11A'ya bindik. Çok üşümeyelim dedik. Öyle abonmanız varsa benim gibi müthiş. Harika.
Bilmiyorum yavaş yavaş.
Orada görüşürüz hadi bay bay. Çok garip yerlerde yürüyoruz arkadaşlar. <laughs> Burası Bursa değil sanki. Korkutucu.
Yanımız geldi.
Ay hep evet ya. Şurada köpekler vardı ben korkuyorum.
bir şey olmaz bir şey olmaz.
Bir şey olmaz bir şey olmaz ya.
Onlar Oha.
İneriz ya. Şurada merdivenler var zaten. Böyle çok Allah'ın unuttuğu bir yerdeyiz arkadaşlar. Şöyle pıtı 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 iniyoruz da. <laughs> Çok zorlu bir süreç.
Aşağıdan gelecek.
Evet. Ama ne yapayım? Haritada öyle gösteriyor.
Evet yani böyle küçük hatalar oluyor.
O yüzden Bursa Belediyesi, Kestel Belediyesi varsa Allah için oraya kadar bir otobüs yapsın ya. <laughs> 100 saat yürüyoruz yağmurda. İyi ki karda gelmemişiz.
Buz pateni severler için. Gerçekten.
Bak tamam döneceğiz.
Sağa dönün.
<laughs> Biz böyle. Arkadaşlar kara göründü. Bulduk yaşasın. Şimdi paten alanına geldik. 10 lira hafta içi olduğu için 10 lira arkadaşlar bilet ve 50 dakika seans.
Yay.
Süper bence. Emirhanlar da kayıt alıyor. 10 lira ucuz. Git gel 5 lira olsa.
Göz kırma garantili buluş.
Allah seni. Bu da çocuklar izliyor bu kanalı çocuklar.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Ya bak ya. Nisa bence en güzel sen kayacaksın ya.
Bilmiyorum ya. Ben kayamayacağım.
Bu işi becereceğiz.
Yapacağız.
İnanıyoruz.
Yapıyoruz bu sporu.
Hadi içeride görüşürüz. Şimdi geldik. Burada burada. Geldik hepimiz. Patenlerimizi giydik. Sena sağ olsun hepimizin patenlerini <laughs> katlıyor. Heyecanlı. Burada e, dolaplar var arkadaşlar. <laughs> Sen neden gülüyorsun?
Ne dolapların olduğunu
Evet millet merak ediyor böyle şeyleri.
Aa, Bursa'nın spor şeyi.
Evet. Dolaplar var şurada. Kimliğinizi bırakıyorsunuz, dolapları alıyorsunuz.
Anladım.
Ve bu sayede güvenli bir şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz.
Kimlikten önce canınızı bırakıyorsunuz buraya kesinlikle.
Açacağım sana.
Yapacağız bunu.
Sen aşağının ya biraz sıkı oldu galiba.
Sen 35 numaralı paten ayakkabısı aldı.
Evet.
Biz böyle bir şok olduk. Çünkü hepimiz 39-40 giydiğimiz için.
35 numara.
Ya Allah seni ya. Hepimiz Daltonlar gibi.
Şöyle mi duracağım?
<laughs> pıtı pıtı pıtı. Şuradan geldik de yani çok komik ya. <laughs> Sena gitti gidiyorlar da hey Allah'ım.
Giderken nasıl gideceğim?
Evet arkadaşlar bugün Şeyda'ya buz pateni öğretiyorum. Onu ortaya getirip bıraktım. Kaymayı kendi öğrensin diye. Şeyda öğren.
Anne. Anne oluyor.
Oluyor evet. <laughs> Şeyda tam şu an yere kapaklansam bir altı bin izlenmesi var yani. Artı binin var şu an.
Bence de.
Uzaklaşacaksın oradan.
Çok heyecanlı.
Let it go. Let it go. Arkadaşlar kaymayı öğreniyorlar. Bak bak Şeyda'ya bak.
Geleyim abi sana doğru. Arkadaşlar yine biz köşede miyiz? Hayır. Sadece vlog çekmek için buluştuk. Emirhan benim için düşecek.
Etkileşim için.
Ay kayıyor. Bu kayıyor.
Yay!
Hadi ben kayıyorum. Hadi hep birlikte kayak. Emirhan yapabilirsin.
Emirhan düşer misin?
Hadi Emine, hadi çocuğum, hadi.
Hadi fotoğraf çekelim telefonu bırakacağım gene geri.
Efendim. Nisa hadi yaptın sen bu işi.
Oo.
Oo.
En sağlam insana tutunuyorsun.
Nisa çözdü bence bu işi.
Nisa bile o kadar korkuyordum ya.
Evet.
Profesyonelim de.
Ekip iyi ya. Bir daha gelecek miyiz? Gelelim bence.
Evet.
Her zaman.
Herkes gelsin.
Ben gurur meselesi yaptım geleceğim.
Bundan sonraki tek buluş olmasın burası.
Aynen. Ay düşüyorum. Şimdi Kestel neydi metropolünden çıktık.
Evet. Metropol Kestel.
Gençlerin yeni buluşma adresi Kestel.
Oradan çıktık arkadaşlar.
Ben bir daha Kestel asla ayıplamayacağım.
Bence müthiş bir yer.
Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı kalabalıktı bu arada.
Evet kalabalıktı. Biz maskemizi çıkarmamaya çalıştık.
Yo.
<laughs> Çalıştık.
Sosyal mesafeye çok dikkat ettik.
Aynen.
Hayır şeyler biz ortada kaydığımız için zaten yanımıza
Evet.
Yanımızdan kolonya ve
gelemediler.
Deli kalabalıktı.
dezenfektanlarımızı.
Ama güzeldi. Herkes fiyu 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 kayıyor.
Ama birazcık kekolar bastı.
Emin misin?
Fiyu fiyu fiyu. Emirhan hariç. <laughs> Yorumlarınız nedir? Evet Nisa bir daha gelir misin buraya? Senden başla.
Bir daha gelirim ama yere bir kere yapıştım. Acı vericiydi evet.
Aa.
Öyle çok abartma.
Ama ellerim çok acıdı.
Ya kıyamam. Nisa bizim en küçüğümüz şu anda.
Evet.
Evet sonra Sude senin görüşlerin nedir burası hakkında? Gelir misin bir daha?
Gayet güzel.
Özge'yi getirir misin Özge'yi? <laughs>
Özge Buradan Galatasaray Lisesi'ne selam gönderelim.
Nin paten e, izleteyim videoyu.
Aynen. Evet ne diyorsun? Gelir misin bir daha?
Gelirim herhalde. Niye gelmeyeyim? Ama biraz uzak.
Düşünmem lazım size.
Bursa'mızı buradan kınıyorum.
Aa.
Kesteli biraz daha yakına
Ama hızlı geldik gene de beklediğimden.
Evet bence bir saate geldik ya.
taşısınlar lütfen.
Arabayla
Lütfen Kesteli yakına
Oy
da o kadar o
taşıyın.
pardon.
yollara girmemize gerek yokmuş. Burası daha kaliteli.
Ay çok sıkıştık. Sena senin görüşün ne?
Bence çok güzeldi. Pisti de bayağı iyiydi bu arada buzu.
Evet Sena profesyonel bizim eee, buz patenisti.
Buz güzeldi. Buz güzeldi. Buz gerçekten güzeldi. As merkezde as, aynen hiç
Bu sulu değildi.
Aynen.
sulu değildi. Çok güzeldi.
Buzlu.
Buz.
<laughs> Bence ben de çok beğendim. Çok güzeldi. Fıtı fıtı kayarım. Tüm arkadaşlarımı buraya da getiririm.
Ben de güzel kaydığımı düşünüyorum.
Evet. Biz
Yani.
Benim bir 50 dakika daha
biz bir ara Nisa'yla aldık
Bilmememe rağmen.
ihtiyacım var.
gittik.
Benim 50 dakika ihtiyacım var.
Aynen. Emirhan bir tur daha binse girse profesyonel olacak ya.
Evet bir tur daha yapsam olacak.
Göremiyorum <laughs> Emirhan'ı. Güzeldi. Şimdi sağlıksız şeyler yemeye gidiyoruz.
Evet, sporumuzu yaptık,
Betül,
Ama bir şey
sağlıklı şeyler yeme
Betül seni çok seviyorum.
söyleyeceğim.
<laughs> Betül bana kızacak. Herkes diyor ki Bursa'da ücretsiz etkinlik yok arkadaşlar. <laughs> Şimdi bir saniye. Şantiye izleme alanında mısırınızı alıyorsunuz. Burada böyle şantiye izliyorsunuz bedava. Kahvemizi arkadaşlar tabii ki de usta dönerciden aldık 4 lira. Biz
Ay bak Starbucks'ta 16 lira. 4 kere içebiliyorsun. Şey
Evet. Çok ucuz. Evet ama o filtre kahve.
Ama o filtre kahveydi. Ne farkı var ki filtre kahveyle?
Acı oluyor.
Filtre kahveyi de sütlü yapabilirdik aslında.
Evet de ama süt için de ekstra para alacak.
O zaman yine 4 lira olur.
Yine aynı fiyat olacak.
Kent meydanını bayağıdır gelmiyorduk.
Öyle.
Gerçekten o kadar çok değişmiş ki.
Bayağıdır dedi yani 10 sene falan bu arada. Gerçekten bayağıdır. En son diyor ki burada kat 3 vardı diyor. Kat 3 burada olduğunu unuttu.
Bir tane Şirinler izlemiştik hatırla. Katı o zaman.
Evet.
Ben kat 3 zamanlarında gelmiştim en son buraya.
Yani. Öyle arkadaşlar. Şimdi afiyet olsun bize. Hadi bay bay.